Ya. Geri gel, geri gel, geri gel. Tam gaz, tam gaz, yardır. Geri gel. Geri gel. Gel, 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 gel. Gel. Hayır, hayır, geri gel, geri gel, geri gel. Şimdi, şimdi, şimdi. Geri gel, geri gel, geri gel. Gel, yapış. Yok, geri gel, geri gel. Gel, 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 yapış. Dip gaz, yardır, yardır. Geri gel. Devam, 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 devam.
Arabanın sağ tarafı hata.
Devam, devam. Arabanız...
Abi, arabamın sağ tarafı hatasızdı abi.
Yok, orası şu anda sağlam, pastacılığa yapıyor. Geri gel. Devam. Geri geri git. Ta git, ta git, ta git, ta git. Bir şey yok, bir şey yok. Devam et. Gel.